Bak yavrum, bütün mevzu Vlad Drakula'nın Osmanlı'ya isyan ederek vergi ödemeyi reddetmesiyle başladı. Vergini ver ulen, yüzsüzlük yapma diyen padişaha mektup yazdı ve posta koydu. Mektubunda bak birader, işler çok zayıf. Kriz teğet geçecek dedin, sana inandık, gereksiz 3-5 yatırım yaptık, elimizde patladı. Anlayacağın bizde para yok. Gel bu sene yap bir krallık, bir vergi affı patlat, taksite bağla, sevindir imparatorluğu. Ha, yok diyorsan keyfin bilir. O zaman vergi yerine babayı alırsın. Savaşmayı düşünüyorsan biz de armut toplamayacağız. Taş, sopa, bira şişesi, döner bıçağı, yumurta, tanrı ne verdiyse savunacağız. Eflak çarşı, vergiye de karşı. Alayına gider ölen, dedi. Bunun üzerine padişah da verin biber gazını, basın jopu, aklı başına gelsin pezevengin, dedi.
Yani bunlar olacak işler midir vezir? Bu nasıl bağlılıktır?
Ferman padişahımındır sultanım.
Hayır, Zartoğulları o yandan, Zurtoğulları öbür yandan, bir de bu densiz çıktı başımıza. Bu da vergisini ödemezmiş.
Siz ne buyurursanız sultanım.
Ne buyuracağım? Tez vakit gidile, hadleri bildirile.
Emriniz başımız üstüne sultanım.
Kara Fuat!
Buyurun sultanım.
Fırla!
Emredesiniz hünkârım.
Şatosunda gündelik rutin işlerini yapan Vlad, başına geleceklerden habersizdi.
Sabah sabah iyi geldi be.
Vlad, sen niye hep iç isyan çıkarıyorsun canım?
Ne vardı da?
Yani biraz da sefere çıkıp topraklarımızı genişletsen ya.
Oldu. Kara Fuat da gelsin vursun bana.
Ay saçmalama hayatım ya.
Yavrum iç isyan iyidir, iyidir iç isyan. Yediğin önünde yemediğin arkanda. Sen baksana dalgana. Oh, sabah sabah iyi geldi be.
Hop Kara Fuat, sefere mi lan yine?
Ha sefere.
Al iç.
Eyvallah. Sağ ol dayı. Bu aralar çok isyan var da bir bastırıp geleceğim.
Akıncısın ya, akın bakalım.
Akacağız tabii dayı oğlu. Akmayalım da kokalım mı? Hadi eyvallah.
Hadi selametle.
Kara Fuat temiz iç çamaşırlarını giyip bacak arası mayasır tutana kadar günlerce yol aldı.
Keman çalmam lazım. Piyano bana göre değil.
Sefere çık da toprakları genişlet. Her gece genişlettiğim yetmedi.
Eflak valisi Vlad sen misin?
Evet, ne vardı?
Vergini ödemiyor, halkına zulmediyor musun? E'si İstanbul'a gidiyoruz. Yürü.
Beyler, bir dakika bir soluklanın.
Yürü lan!
Çok güzel şarabımız var.
Zorluk çıkarma, yürü.
Bir şarabımızı iç.
Yürü dedim.
Hemen celallenmeyin ama arkadaşım bir saniye.
Zorluk çıkarma lan. Yürü. Yürü lan.
Daha önceleri sen nerelerdeymişsin aşkım?
İşte İzabel'im, insanoğlu kuş misali. Bugün buradayım, yarın başka yerdeyim. Haydi gidelim. Bizde zorlama yok. Her şey gönülle, sevgiyle.
O kadar mutluyum ki Kara Fuat, inanamazsın.
Haydi o zaman koşalım. Pınarbaşı vurma vurma yar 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 yaramam. Yaz gelince öter turnam lady lady mama.